Arkadaşlar hepinize ilk öncelikle merhaba. Öncelikle size çok teşekkür ederim. Çünkü şu anda kanalımız 40 abone olmuş durumda. Şu anda görüyorum ve yeni oyunlarımız var. Yeni oyunlar yükledim. Eski oyundan yükledim. Dictators No Peace. Funrun 3'ü yükledim. Eski oyunları yükledim. Oynayalım diye. Bugün en baştan başlıyoruz. Territorial iyi oynuyoruz. Bu arkadaşlar bir mantık oyunu, savaşma oyunuydu biliyorsunuz. Ülkenizi büyütüyorsunuz, aşıyorsunuz. Ama yani Türkiye ülkesinde seçme gibi yok. Bir alan veriyor size. Siz de boşlukları saldırarak büyütüyorsunuz, adamlar saldırıyorsunuz. Neyse, hızlıca videolarımıza geçelim. Arkadaşlar 50 abone olduğumuzda kameralı videolar gelebilir. Adımız ne olsun? Adımız ilk önce Türkiye olsun. Türkiye. Enter the Lobby, Enter the Lobby dediğinizde gerçek kişilerle oynuyorsunuz. Arkadaşlarınla da oynayabiliyorsunuz. Oyunda arkadaş olma yok ama rastgele oyuncular geliyor. Dünya haritası çıktı. Güzel bir harita. Girelim. İnternet biraz kötü arkadaşlar. O yüzden kötü ses gelebilir. Evet, şu anda nerede geldik? Hindistan'da başladık. Gördüğünüz gibi Hindistan'da başladık. Şöyle diğer taraflara, boşlara saldıralım da hiçbir yeri olmayan yerlere. Toprak kazanalım. Şunu da öldürelim de bizi sıkıntı çıkarmasın. Ya öldüremedim. Neyse orada kalsın. Sıkıntı yok. Ama orada bana saldıracak mecbur. Çünkü saldıracak başka yere yok ama denizden de birine geçebilir. Ama büyük ihtimalle bana saldıracak. Gel. Onu şöyle bir aldık. Biraz genişletelim. Genişletecek yerimiz kalmadığında savaşalım diyecektim. Kalmadı şu anda. Benim hedefim şu anda Hindistan'ı almak tamamen. Bak, bot Hindistan var. Onu yok ediyoruz. Şöyle Hindistan'ın en alt kısımları önemli kısımlar. Sri Lanka'yı şu anda almayacağım. Sri Lanka'yı şu anda almayacağım. Sri Lanka arkadaşlar şurası. Şu ada gibi bir yer. Ada. <laughs> Hindistan'ı aldık bakılırsa. <coughs> Hindistan'ı aldık arkadaşlar. Ama tabi böyle bitmedi arkadaşlar. Daha da çok yer almak istiyorum. Yani bir Türkiye'ye doğru yol kat etmek istiyorum açıkçası. Bak, bot İran var. İran taraflarına doğru gitsek iyi olur.
Evet. Türkiye'ye gidelim. Arabistan'dan geçmek zorundayız. Arabistan'ın bazı yerlerini aldık ama Irak'a da biraz daldık. Ya hadi. Bazen arkadaşlar basıyorsunuz gitmiyor. Ama gitmiş. Aynen internetten kalkamıyor. Bak Türkiye'nin bile botunu yapmışlar. Ama gerçek Türkiye olsa daha... Aha, bana saldırıyor adam.
Efe mutfağa gel.
Abi videodaydım.
Tamam.
Neyse komiklik olmuş olsun.
Bir tane şey yiyeceksin.
Ne yapayım?
Gel.
Ne yapayım? Ne yiyeceğim?
Gel. Pide.
Pide. Tamam.
Gel soğumadan.
Arkadaşlar bizi yok ediyorlar. Yok ediyorlar. Keşke Sri Lanka'yı alsaydım, dur. Ah. Hadi be, defeat. Kısa bir mola, kısa bir mola. Evet arkadaşlar, kısa bir pide arasından sonra tekrardan birlikteyiz. Abim girdi ama olsun ya. Enter the lobby. Yani buradaki kapıştığımız insanlar gerçek adamlar. Ben Türkiye'yi birazcık aldım bir saniyeliğine. Sonra geri aldım.
Efe yedin mi?
Yedim abi.
Ellerini yıkadın mı?
Yıkadım abi.
Hiç görmedim.
Bak istersen dokun abi.
Tamam.
Niye internet çekmiyor? Arkadaşlar şu anda bir dakika. İnternet çekmiyor. Program %30 kaldı da. Ama videonun süresi geçiyor. Bir dakika. Hata olmuş olmalı. İnternet kötü. Sorun çözülecek. Bekleyin. Aa, çözüldü. What? Error 4229. Tekrar giriyoruz. İkinci denemedeyiz. Snowland çok kötü map ya. Girmeyeceğim. Europe girerim. Bunda da Türkiye de var burada. Ama biraz yerini vermemişler. Sağ kısmını çok vermemişler Türkiye'nin. Yani Van'ı falan vermemişler. Map Europe nerede don? Oo. <laughs> Balkanlarda. Balkanlardaymışız. Balkanlardan selamlar.
Balkanlardan Türkiye'ye gitmeye çalışıyorum. Hedefim bu şu anlık. Aa bak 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 bak. Şu botu görüyor musun? Bu bot değil ha. Botlar böyle hızlı saldırmıyor. Adam bot gibi yapmış ismini bak. Bu arada gerçek oyunculara karşı oynasanız bu modda yine de bazı botlar sıkıştırıyor. Ama çok az yani. 4-5 gibi. Ay bak bak. Şu arkadan biri bana mı daldı? Şu bana mı daldı? Ona dalıyorum şu an. Biraz yok edeyim onu direkt. Onu direkt yok edeyim. Bak bot 007'yi yok edersem çok güzel olur. Bak bana daldı. Bak bazı küçük kişiler de bana dalıyor ama bot 007 tehlikeli. Bot 007 oyun şey yaptı. Kaydı. Oyun kaydı. Ben neredeyim? Ha, hayır hayır. Bot 007. Bot 007. Hayır. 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 Na! Bot 706. Bot 007. Ya ikisi de beni yok etti ya. Bot 007 özellikle. Türkiye'de kim var? Türkiye'de botlar var ya. Bak bak. Görüyor musun? Bot Kıbrıs'a. Kıbrıs'tan gelmiş Türkiye'ye gidiyor. Tam bir bot. Desert. Bir dakika, ben internete iyi olan yere niye gitmiyorum? Ben neden Oyun çöktü arkadaşlar. <laughs> Oyun çöktü. Bekleyin bir dakika. Aha arkadaşlar, internetin iyi olduğu yere gittiğim anda Avrupa haritası vardı. Az daha neydi, geçiyordum o haritayı, son anda geldim. Ben neredeyim? Aa, ben çok uzaktayım. Ben neredeyim? Ukrayna'nın yanlarında bir yerdeyim ben. Neredeyim ben? Ha, ben şuymuş. Ben Ukrayna'nın yanlarındayım. Hatta Ukrayna'dayım lan ben resmen. Rusya'nın topraklarındayız arkadaşlar. Tamam, abartmaya gerek yok. Şu ben Litvanya, Letonya'ya gidersem çok güzel olacak. Anti Türkiye. Aa, yanlışlıkla saldırdım bak. Elim değdi. Anti Türkiye'ye saldırma abi lütfen. O Türk. O Türk. Ah tamam tamam, kurtardık. Başka yere saldırarak kurtardık. Bak bot Litvanya var, görüyor musun?
Abi anti Türkiye'yi kurtardık. Hatta anti Türkiye ile bir tane ülke de yok ettik. CCP'yi de yok edelim. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Bot 689 öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapamazsın. Öyle bir şey yapamazsın. Öyle bir şey. Bak bak Estonya bak Estonya'ya bak. Saldırıyor bizim anti Türkiye. Bot 413 yok edersem çok güzel olacak çünkü o anti Türkiye'ye saldıracak gibi duruyor. Hadi abi ya, Finlandiya'ya falan gidersek çok güzel olacak. Bak abi adam köşede pusarak yapıyor ya. Baksana. Şu anda birinci o. Bot 990'ı da yeneyim. Güç toplamam lazım. Ben üçüncü olduğum için büyük ihtimal adam bana saldıracak. Ben de ona saldıracağım. Ani bir atakta bulacağım. Evet. Ama o benden önce davrandı. La! Ya kamera çöküyor. Kamera değil de oyun çöküyor. Allah. Allah. Hadi. Birazcık toprak alıyoruz ama yetmiyor. Adam bizi yok ediyor. Tayran'a saldırmamız lazım. Tayran. Hayır. Hayır. Dayanacağım. Anti Türkiye bana ihanet ediyor. Anti Türkiye bana ihanet ediyor. Ah, hayır. Anti Türkiye. Hayır. Birinci de bana. Birinci de bana saldırdı. Anti Türkiye de ihanet etti. Niye? Bak şurada da Turkish Empire falan vardı. Orada da Pen mi ne yazıyor? Türkiye'yi almış. Bulgaristan almaya gidiyor. Aga be. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye. 50 şeyde abonede neydi? Kameralı videolar geliyor. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.